Rab sözünün gücüyle dağlar bile yıkılır. Sözünden bir harf çıksa bütün düzen bozulur. Senin gibi yaşamak altından değerlidir. Yüreğim ilan eder, sözlerin sözlerimdir. Acılar içindeyken ancak sözün avutur. Karanlıkta parlayan ışığın yol gösterir. Sözlerin yüreğimde, yaşıyor benliğimde. Tüm aklım, tüm ruhum senin ellerinde. Rab sözünün gücüyle dağlar bile yıkılır. Sözünden bir harf çıksa bütün düzen bozulur.
Sevgili izleyiciler, Tüm Kutsal Kitabın Panoraması adlı yeni program dizimizin yeni bölümüne hoş geldiniz. Her kitabı yazarından, yazılma zamanından, kitabın bölümlerini, anahtar ayetini, anahtar kelimelerini belirterek sizlere tanıtıyoruz. Son bölümde Eski Ahit'in üçüncü kitabı olan Levililer kitabını incelemeyi bitirdik. Bugün Musa'nın beş kitabı olan Eski Ahit'in dördüncü kitabı ve Tevrat'ın dördüncü kitabı olan Çölde Sayım kitabını tanıtacağız. Dediğim gibi Çölde Sayım, Yaratılış, Mısır'dan Çıkış ve Levililerden sonra dördüncü kitaptır. Bu beş kitapta güzel bir edebi düzenleme olduğundan bahsetmiştik. Yaratılış bize düşüşü anlatır. Mısır'dan çıkış bize kurtuluşu anlatır. Levililer ibadet ve kutsallıktan bahsetmektedir. Çölde sayım davranış ve tanıklık hakkında konuşur. Bize yolculuğun sonunu ve vaat edilen topraklara veya mirasa girmeye hazırlanmayı anlatan yasanın tekrarına gelene kadar. Böylece ahlaki olarak yaratılışta günaha düşen insan, Mesih'in çarmıhtaki işini kabul ettiğinde Mesih'in kanıyla kurtarılıyor. Sonra Levililerin konusu olan Tanrı'nın çocuklarından biri olan bir kahin olur. O zaman o da bu dünyada bir tanıklık olur. Çölde tanrısal bir şekilde davranır. Bu, Tanrı'ya bağlı olup olmadıklarını bize gösterdiği için insanların gerçek özünü ortaya çıkaran Çölde Sayım kitabının konusudur. Burası çöldür ve bu çölde sayımın konusudur. Ta ki yolculuğun sonu olan yasanın tekrarına gelene kadar. Böylece Çölde Sayım, Musa'nın beş kitabının dördüncü kitabıdır. Yazarı Musa'dır. Ama Musa'nın Ne zaman yazdığını söylemeden önce çölde sayım adının anlamını belirtmek istiyorum. Çölde sayım kelimesinin anlamı nedir? Çölde sayım kelimesi aslında Septuagint çevirisinden alınmıştır. Septuagint, Eski Ahit kitaplarının Yunanca çevirisidir. Bu kitaba Çölde Sayım adını verdi. Çünkü iki nüfus sayımı içeriyor. Kitabın başında bir nüfus sayımı olduğunu biliyoruz. Yolculuğun başında ve kitabın sonunda bir tane daha var. Önceki nesil öldükten sonra Sina çölünde doğan yeni neslin nüfus sayımı. Yani bu kitapta iki nüfus sayımı var. Bu yüzden bu kitaba Çölde Sayım adını vermek, içinde bahsedilen çölde sayım ve nüfus sayımlarıyla ilgilidir. Nüfus sayımı veya çölde sayım anlamına gelen Yunanca aritmos çevirisinden gelmektedir. Ancak İbranice'deki orijinal adı Mihbarol'dur. Bu da şu anlama gelir: çölde. Bu İbranice kitabın adıdır. İnsanların vahşi çöldeki yolculuğu nasıl başladığını, ne zaman olduğu, oraya nasıl yürüdüklerini, nereye geldiklerini ve onlarla ne olduğunu. Önceki nesil isyan etti ve yok oldu ve Rab yenisini yarattı. Yeni nesil ülkeye gelebilen nesildir. Çölde sayımın da anlamı budur. Çölde sayım Musa'nın beş kitabının dördüncü kitabıdır. Yaratılışı tartışırken bunu kanıtladık. Musa'nın yazar olduğunu, Musa'nın bu kitabın yazarı olduğunu açıklığa kavuşturmak için çok zaman harcadık. İnsanların yolculuğunun sonunda çölde kırk yıl süren yolculuk ve vaat edilen topraklara, Kenan diyarına girmeden önce Musa, yolculuğun kırkıncı yılı olan son yılda Çölde Sayım kitabını yazdı. Yani İsa'dan önce bin dört yüz on yılı civarında, bu tarihten biraz önce veya sonra, şimdi Musa, Rabbin emriyle yolculuklarının başlangıç noktalarını yazdı. Bu bölüm otuz üçte yaklaşık kırk yıllık bir dönemi kapsar. Çünkü yolculuğun başlangıcına ve sonuna, çadırın kurulmasından Moab ovalarına ulaşana kadar kırk yıla ve bölüm otuz üçte Musa'nın ölümüne işaret eder. Çölde Sayım kitabı insanın özünü ortaya çıkarmak etrafında döndüğü için çok heyecan vericidir. Bunun tanıklık ve çöl kitabı olduğundan bahsetmiştim. Çöl, insanların gerçekliğini ortaya çıkarır. Davranış gerçek karakteri ortaya çıkarır. Levililer içeriden bahseder. Çölde sayım dışarıdan bahseder. Levililer Tanrı'ya ibadet ve paydaşlıktan bahseder. Çölde sayım, çölde dışarıdan gelen davranışlardan bahseder. Çoğu zaman insanlar başkalarının dua ettiğini gördüklerinde aldanırlar. Ancak hayattaki davranışlarına baktıklarında şok olurlar. Peki ya davranışları, peki ya ilişkileri?
Aileleriyle ilişkileri? Peki ya işteki davranışları? Peki ya diğer her şey? Yani her şey içerisi ve dışarısıyla ilgili. Elbette gerçek doğru ibadet olmalıdır. Kutsal kahinlik ama dışarıda tanıklık olmalı. Çölde sayım bize insanın kalbini ortaya çıkarır. Tanrı'nın halkı mannaya karşı mırıldandığında onları cezalandırmak için üzerlerine ateş gönderdi. Her şeye isyan ettiler. Bu nesil yok oldu ve Rab yeni neslin vaat edilen topraklara girmesine öncülük etti. Ana konu Mısır'dan Çıkış kitabında kurtarılan ve Levililer kitabında ibadet eden kişilerin tanıklığıdır. Onlar Çölde Sayım kitabındaki tanıklardır. Dediğim gibi iki nüfus sayımı var. İlki bölüm birde ve ikinci bölüm yirmi altıda. Kitabın ana hatları bunlardır. Bir ara vereceğiz ve Çölde Sayım kitabının bölümleri ve ana temaları hakkında konuşmak için geri döneceğiz. Aradan sonra tekrar buluşmak üzere sevgili izleyiciler. Tüm Kutsal Kitabın Panoraması programına tekrar hoş geldiniz. Çölde Sayım kitabını, Kutsal Kitap'taki dördüncü kitabı ve Musa'nın beş kitabını tanıtıyoruz. Bu kitabın insanların Mısır'dan Kenan'a doğru yola çıktıktan sonra çöldeki yolculuklarından bahsettiğini söylemiştik. Musa bu kitabı Kenan'a girmeden önceki yolculuğun son yılı olan kırkıncı yılda yazmıştır. Bu kitap göçten yolculuğun sonuna kadar geçen kırk yılı kapsıyor. Bu kitapta bir ilk nüfus sayımı ve ikinci bir nüfus sayımından bahsedilmektedir. Birincisi, yolculuğun başlangıcında eski neslin nüfus sayımı. İkincisi, yolculuğun sonunda öncekinin yok olmasından sonra yeni neslin nüfus sayımı. Bu kitabın bazı bölümleri var. Bu kitabın bölümlerini ele alalım. Bu kitap nasıl bölünür? Üçlü bölümlere göre bu kitap şu şekilde bölünmüştür. Bölüm birden bölüm on ona kadar eski neslin Mısır'dan Sina çölüne gelene kadar göçüne eşlik eden olayları içerir. Goşen'den çıkışlarından Kızıldeniz'e gelip onu geçene kadar Mısır'dan çıkan tüm nesil Sina çölünün sınırlarına gelene kadar Tanrı'nın kudretli eliyle çıkana kadar. Bu bölüm birden bölüm on ona kadar olan konudur.
Bölüm on on birden bölüm on dokuza kadar Sina'dan Kadeş'e olan yolculuğun geri kalanı, Sina çölünde yolculuk ettiklerinde mırıldanma ve isyan zamanı, Musa ve Tanrı'ya karşı mırıldandıkları zaman hakkındadır. Kadeş'e gelene kadar bütün bu yolculuk, Kadeş'te halk büyük bir günah işledi. Kadeş'te halk Tanrı'ya isyan etti. Casuslar gönderdiler ve Tanrı'ya ve onun sözlerine inanmadıklarını gösterdiler. Casuslardan on tanesi geri döndü ve toprağın sakinlerini yuttuğunu söyledi. İnsanlar homurdandılar ve Tanrı'nın sözüne güvenmediler. Böylece Rab, Mısır diyarında belirtilerini ve harikalarını gören ve denizi geçen ancak mırıldanan tüm neslin yok olmasına karar verdi. Başka bir nesil yükselecek ve Kenan'a geleceklerdi. Bu yirminci bölümden otuz altıncı bölüme kadar olan üçüncü bölümün konusudur. Bu bölümler birinci neslin ölümünden sonra ortaya çıkan ikinci nesil hakkındadır. Kadeş'ten Nebo'ya ikinci nesil. Kadeş'ten Nebo'ya taşındılar. Bu Musa'nın Rabbin ona tüm Kenan diyarını ve sınırlarını gösterdiği dağdır. Orada Rab Musa'ya öleceğini söyledi. Musa orada öldü ve gömüldü. Bu, bu kitabın birden ona kadar, on birden on dokuza kadar ve yirminci bölümden otuz altıncı bölüme kadar olan üç bölümdür. Yine bölümlerine göre bu kitabın da birkaç konusu var. İlk konu birinci bölümden altıncı bölüme kadardır. Bu bölümler insanları toplantı çadırı etrafında örgütlemekle ilgilidir. Şimdi İsrailoğullarının sancaklarına göre çadırlarıyla çevrili çadırı göreceğiz. Çadırın etrafında gruplara ayrılırlar. Kabilelerin çadırları bu binanın etrafında, Tanrı'nın ikametgahı olan çadırın etrafında nasıl düzenlenmiştir? Yakında öğreneceğimiz şey budur. Birden altıya kadarki bölümler insanları toplantı çadırı etrafında örgütlemektir. Yediden ona kadarki bölümler halkı Rabbin evine yönlendiriyor. İnsanların yolculuklarında mırıldanmaları on birinci ve on ikinci bölümlerin temasıdır. Kadeş'teki halkın ve prenslerinin isyanı on üçten yirmiye kadarki bölümlerde Tanrı'ya isyan ettiklerinde Kadeş'e işaret ettiğim olay. Rabbin onları Kenan diyarına götüreceği gerçeğinden şüphe ediyorlardı. yirmi birinci ve yirmi ikinci bölümlerde mırıldanma yenilenir. yirmi üçüncü ve yirmi dördüncü bölümler Tanrı'nın halkını lanetleyecek olan sahte peygamber, büyücü Balam'ın peygamberliğidir. Yine de Tanrı onun dilini kontrol etti ve Tanrı'nın halkı hakkında en tatlı peygamberlikleri dile getirdi. yirmi beşinci bölümde insanlar Balpeor yüzünden isyan etti. Bu Balpeor yüzünden halkın son isyanı. Orada kirletildiler. Daha sonra yirmi altı ile otuz altıncı bölümler halkın itaati ve itaatin bereketleri hakkındadır. İtaatsizliğin sonuçları vardır. Yani insanların yolculuğunun önündeyiz. Ancak bu yolculukta insan yaşamı boyunca gelip tüm hareketlerinde ve sözlerinde Tanrı'yı yücelten İsa Mesih'in basit bir sembolüyle karşılaşacağız. Bunlar bölümlerine göre kitabın konularıdır. Bu kabilelerin çadır etrafındaki dağılımıdır. Bir süre önce birden altıya kadarki bölümlerin çadır etrafındaki kabilelerin dağılımı hakkında olduğunu söylemiştim. Ortadaki kareyi çadır olarak kabul edersek o zaman sağ ve sol taraflarımız var. Ya da şöyle diyeyim, kuzey, güney, doğu ve batı. Yönlerimiz var. Kuzeyde, güneyde, doğuda ve batıda. Çadırın doğusunda üç kamp veya üç kabileden oluşan bir grup vardır. Yahuda sancağı ya da İssakar ve Zevulun'la birlikte Yahuda kabilesi. Bu bölgede yaşayanların sayısı yüz altmış sekiz bin dört yüzdür. Çadırın doğusundadırlar. Batıda Efraim'in sancağı, onunla birlikte Manaşşe ve Benyamin. Bu üç kabilenin toplam sayısı yüz sekiz bin yüzdür. Kuzeyde, çadırın kuzeyinde Aşer ve Naftali ile birlikte Dan'ın sancağı bulunmaktadır. Toplamda çölde sayım yüz elli yedi bin altı yüzdür. Çadırın güneyinde Ruben, Simon, Gad'ın sancağı bulunur. Bu üç kabilenin toplam sayısı yüz elli bir bin dört yüz ellidir. Çadırın etrafında bir düzen vardır. Burada öğrenilecek ahlaki ders, Tanrı'nın İsrail'in çadırlarının ortasında olduğu çadırda yaşayan Tanrı'nın merkeziliğidir. Herkes nerede olduğunu Tanrı'nın çadırından, Tanrı'nın konutundan tanımak zorundadır. Tanrı'nın konutu. Her şeyden önce bu konut, Mesih'in adına toplandığımızda Mesih'in merkeziliğinden bahseder. Kilise, Mesih'in bedeni ve evi olarak etrafında toplandığında hüküm sürdüğü ev, bu Rabbin onurlandırıldığı evdir. Kabilelerin evin etrafındaki düzeni bu kabileler üzerinde bir bereket işaretidir. Çünkü onlar Rabbin evinin etrafında, onun meskeninin etrafındadırlar. Sevgili izleyiciler, hayatınızın değerini Rabbin varlığına olan yakınlığınızla, onun huzurundaki kalıcı varlığınızla alır. Bu, çadırın etrafındaki bu kabilenin düzenidir. Halkın birinci ve ikinci nüfus sayımını ele alalım. Yolculuğun başında ilk nüfus sayımı, sonunda son nüfus sayımı var demiştik. Birincisi ve ikincisi. İlk nüfus sayımı Mısır'dan çıkan nesle aittir. İkincisi çölde doğan nesilden iken eski nesilden sonra doğanlar çölde ölmüşlerdir. İlk nüfus sayımı savaşa gitmeden önceydi.
İkincisi, vaat edilen toprakları miras almaya gelmeden önceydi. İlk kabile Ruben'dir. İlk nüfus sayımında Ruben kırk altı bin beş yüz kişiydi. İkinci sırada kırk üç bin yedi yüz otuz kişiydiler. Burada bir şey fark ettiniz mi? Rakamlarda bir fark var. iki bin yedi yüz yetmiş kişilik bir azalma var. Bir de tablo üzerinden beraberce bakalım. İlk nüfus sayımında kırk altı bin beş yüz kişi var. İkincisinde kırk üç bin yedi yüz otuz kişi. Gördüğünüz gibi iki bin yedi yüz yetmiş kişilik bir azalma söz konusu. Peki sizce neden böyle? Aslında bunun nedeni halkın ortasında isyan eden Datan ve Aviram'ın bu kabileden olmasıdır. Bir isyan başlattılar. İsyan, bereketin azalmasına ve bereketsizliğe yol açar. Çölde sayımdaki değişimin arttığını veya azaldığını neden vurguluyorum? Çünkü vaat edilen topraklar kişi sayısına göre bölünecektir. Böylece çok sayıda kişiden oluşan kabile daha geniş bir alan alırken daha az sayıda olan kabile daha küçük bir alan alacaktır. Elbette ki arazi onlara kuraya göre tahsis edilecek ancak alan ister büyük ister küçük olsun onların sayısına göre tahsis edilecektir. Az sayıda olan bir kabile küçük bir alan alacak ve çok sayıda olan bir kabile daha büyük bir alan alacaktır. Ruben ilk doğan olmasına rağmen ne yazık ki sayıca iki bin yedi yüz yetmiş kişi azaldı. Çünkü onların asi halkları vardı. Datan ve Aviram. Çölde sayım bölüm on altıda. Simon'un ayrıca birinci nüfus sayımında elli dokuz bin üç yüz kişisi vardı. İkinci nüfus sayımında otuz yedi bin yüz kişiye düşüşle yirmi iki bin iki yüz kişi vardı. Bu büyük bir fark. Büyük bir kayıp. Neden? Çünkü yirmi beşinci bölümde bu kabileden Şimon, Midyanlı kadın olayında Peorlu Baal'a katılarak büyük bir ihanete önderlik eden biri geldi. İnsanlar korkunç ahlaki günahlara düştüler. Böylece onlara yargı geldi. Böylece miras almaları gereken arazinin büyük bir alanını kaybettiler. otuz yedi bin yüz kişi azaldı. Birinci nüfus sayımında Gad kabilesi kırk beş bin altı yüz elli kişiydi. İkinci sırada kırk bin beş yüz kişi oldu. beş bin yüz elli kişi azaldı. Bir sonraki kabile Yahuda ilk nüfus sayımında yetmiş dört bin altı yüz kişi ve ikinci nüfus sayımında yetmiş altı bin beş yüz kişidir. Burada çölde sayımda bir artış var. Dikkat!
Bu bir azalma değil, bin dokuz yüz kişilik bir artış. Peki neden? Çünkü biraz önce söylediğimiz gibi kavimlerin toplanma çadırı etrafındaki düzen ve dağılımında bu kabile toplanma çadırının kapısının önündeydi. Yüzleştiler. Yahuda kabilesi girenleri ve çıkanları izlemek için tam olarak oradaydı. Sunağın sunulmasını, kan dökülmesini ve sunakta yanan ateşi, sunakta kurbanı yiyen ateşi izlediler. Bu yüzden her zaman Tanrı'nın varlığını düşünürler ve Tanrı'dan korkarlar. Bu kabile bin dokuz yüz kişi artmıştır. İssakar elli dört bin dört yüzden altmış üç bin dört yüze kadar yükseldi. dokuz bin dokuz yüz artış. Peki neden? Onlar da çadırın doğusundaydılar. Yahuda hakkında söylenenler bu kabile içinde aynı şekilde geçerlidir. İssakar sunulan kurbanları gördü. Bu onda Tanrı ve itaat korkusu yarattı. Zevulun birinci nüfus sayımında elli yedi bin dört yüz idi ve ikinci nüfus sayımında altmış bin beş yüz oldu. Yani toplamda üç bin yüz arttı. Bu kabile çadırın doğusundaydı. Manaşe kabilesi birinci nüfus sayımında otuz iki bin iki yüz kişi, ikinci nüfus sayımında ise elli iki bin yedi yüz kişiydi. Nüfusları yirmi bin beş yüze kadar arttı. Bu Tanrı'nın Yusuf'a vaat ettiği tazminattır. Çünkü Manaşe, Yusuf'a yabancılık günlerini unutturan Tanrı'nın tazminatlarından bahseder. Efraim kırk bin beş yüz idi ve otuz iki bin beş yüz oldu. sekiz bin kayıp. Çünkü bu kabilenin ahlaki günahları da vardı. Benyamin otuz beş bin dört yüz idi ve kırk beş bin altı yüz oldu. on bin iki yüzlük bir artış. Dan altmış iki bin yedi yüzden altmış dört bin dört yüze bin yedi yüz arttı. Aşer ilk nüfus sayımında kırk bir bin beş yüzden ikincisinde elli üç bin dört yüze arttı. Yani on bir bin dokuz yüzlük bir artış. Naftali elli üç bin dört yüzden kırk beş bin dört yüze sekiz binlik bir kayıp yaşadı. Gerçek şu ki daha fazla sayıda insana sahip olan kabile toprağın daha geniş bir alanını alırken daha az nüfusa sahip olan kabile coğrafi olarak kura ile bölünecek olan daha küçük bir arazi alanını alacaktır. Bu her kabileye insan sayısına göre tahsis edilir. Öğrenilecek bir ders varsa çölde sayım adanmışlık seviyesine göre artar veya azalır. Çünkü bu kitap çölde adanmışlığın kitabıdır. Çölün denemeleri karşısında ortaya çıkan gerçek madde hakkındaki kitap. Kısa bir ara vereceğiz ve bu kitap hakkında konuşmaya devam edeceğiz.
Sevgili izleyiciler, tüm Kutsal Kitabın Panoraması programına tekrar hoş geldiniz. Aradan önce Çölde Sayım kitabına ve konularına genel bir bakış yaptık. Her iki nüfus sayımı arasındaki fark ilki yolculuğun başında, ikincisi ise sonundaydı. Her iki nüfus sayımı da farklı nesillere aitti. İlk nüfus sayımı Mısır'dan çıkan ilk nesil içindi. İkinci nüfus sayımı ise birinci neslin ölümünden sonra vahşi doğada doğan ikinci nesil içindi. Ama daha önce de belirttiğim gibi Kutsal Kitabın tüm kitaplarının Mesih'ten bahsettiğini tekrar söylememe izin verin. Mesih'i Çölde Sayım kitabında buluyoruz. Bu kitapta onunla şu konular aracılığıyla buluşabiliriz. İlk olarak bölüm altıda bahsedilen Nasıralı, ölü bir beden tarafından kirletilmemesi, şarap içmemesi ve saçını kesmemesi gereken Nasıralı tamamen adanmıştır. Bu İsa Mesih'ti. Mesih, dünyanın kirliliğinden ayrılmış olan gerçek Nasıralı'dır. Tomurcuklanan Harun'un asası bu on altıncı ve on yedinci bölümlerin konusudur. Mesih'in dirilişinden bahseder. Bir değnek çok kuru ve ölü bir şeydir. Ama Rabbin önüne kondu ve tomurcuklandı ve çiçekler getirdi. Bu, üçüncü günde ölen ve dirilen Mesih'ten bahsediyor. Halkın Rab tarafından tasfiyesinden bahseden kırmızı düve. Bu bölüm on dokuzda. yirmi birinci bölüme geldiğimizde mannaya karşı homurdanan insanların asi kalbiyle karşılaşıyoruz. Manna, Tanrı'nın insanlara bir armağanıdır. Rab onlara meleklerin ekmeğini, cennetten bir şey verdi. Mannaya karşı homurdandılar ve bu yüzden Rab onlara karşı ateş gönderdi. Bu taraftan ısırılan herkes ölecekti ama Rab Musa'ya bir yılan yapmasını ve onu bir direğe koymasını söyledi. Ona bakan yaşayacak dedi. Zehir ölümcüldür ama bu yılana bakmak bize hayat verir. Bu yılanın nesi var? Bunu Yeni Ahit'ten anlıyoruz. Rab İsa Mesih Yuhanna üçe on dörtte şöyle dedi. Ve Musa çölde yılanı kaldırdığı gibi insanoğlu da yukarı kaldırılmalıdır. Neden? Ona iman eden yok olmamalı, sonsuz yaşama sahip olmalıdır. Yani burada yılan, Mesih'in kendisine göre Mesih'in bir sembolüdür. Yılan nasıl uğultulular tarafından oluşturuldu ve bir sancak üzerinde kaldırıldı. Mesih de baskı ve birçok acı altında giderken çarmıh olan bir sancağa kaldırıldı. Tanrı'nın lütfuyla herkes için ölümü tattı ve kim yılana bakarsa yaşayacak dendi. Ve kim Mesih'e imanla bakarsa sonsuz yaşama sahip olacaktır.
Bilinen vaiz ve Tanrı'nın adamı olan Spurgeon'a Rabbi nasıl tanıdığı ve onunla nasıl tanıştığı soruldu. Cevap verdi. Bana baktı ve ben ona baktım ve sonsuza dek bir olduk. Bu Tanrı ile ilişkiye açılan kapıdır. Mesih bize baktı ve biz de ona imanla baktık. Bizi kendisine yaklaştırdı ve günahlarımız bağışlandıktan sonra onunla bir olduk. Bu kitapta Mesih'in son imgesini sığınak şehirlerinde buluyoruz. Bunlar üçü Ürdün'ün doğusunda ve üçü batısında veya üçü Ürdün Nehri'nin doğusunda ve üçü batısında olmak üzere altı şehirdi. Sığınma şehirleri her katilin intikam almak isteyen en yakın akrabasının ona ulaşamayacağına başvurması gereken yerlerdir. İsimlerine göre güvenli limanlardır. Sığınak şehrine eğer bir örnek verecek olursak, Mesih'in çarmıhtaki sözüne bakabiliriz. Yani çarmıhtaki Mesih, "Baba onları bağışla çünkü onlar ne yaptıklarını bilmiyorlar" dediğinde sığınak şehriydi. O kişisel olarak sizin için sığınak şehridir. Sevgili izleyiciler, suçlu ve kusurlu hissediyorsanız sizin için öldürülmüş kuzu olarak Mesih'e bakın. Kanın intikamcısı yüzünden tehlikede olduğunuzu hissediyorsanız sığınma şehri olarak Mesih'e koşun. Bunu yaparsanız Mesih sizin için ve sizin yerinize öldüğü için sizden hiçbir şey istenmeyecek. Yeni bir bölümde tekrar buluşana kadar Rab sizinle olsun.
Rab sözünün gücüyle dağlar bile yıkılır. Sözünden bir harf çıksa bütün düzen bozulur. Senin gibi yaşamak altından değerlidir. Yüreğim ilan eder, sözlerin sözlerindir. Acılar içindeyken ancak sözün avutur. Karanlıkta parlayan ışığın yol gösterir. Sözlerin yüreğimde, yaşıyor benliğimde. Tüm aklım, tüm ruhum senin ellerinde. Rab sözünün gücüyle dağlar bile yıkılır. Sözünden bir harf çıksa bütün düzen bozulur.